Arkadaşlar selam. Bugün kahramanımız Franco. Çekme profesörü Franco. Vexana yakalandın.
Açlıktan ağzı kokan biri be.
Ulan Vexana, hay senin fiskene. Hay senin fiskene, seni kurtardı vallahi. Neyse arkadaşlar şu minyonları itelim. Tekrar çekmeyi deneyeceğim. Çekersem alırız. Çekemezsem yapacak bir şey yok. Başka koridora gideceğiz. Bak bak hala gitmiyor. Buralarda dolaşıyor. Çok güzel. Dolaş dolaş. Dolaş ulan Vexana.
Sökül parayı.
Ah ulan ah. Yakalasaydım gösterirdim ben sana. Gençler. Ortada umduğumuzu bulamadık.
Kan. Özür dilerim.
Peki biz de üste gideriz.
Rakip seviye dört oldu.
Aha. Arkadaşlar üst karışık ha. Ulan Atlas Atlas'ın canına bakın. Ah be arkadaşlar fiskemi harcadım alamadık ya. Kaçtı ya kaçtı. Ulan Link. Ulan Link. Seni çekersem sıkıntı, senin için çektim. <laughs> Ulan Link öleceksin kardeşim.
Düşman katledildi.
Güzel. Arkadaşlar Link'i kestik. Ortada yapacak bir şey yok. En iyisi aşağı gitmek. Geliyorum Lucas. Geliyorum X-Borg. Kolla kendini.
Altın her şeydir.
Allah Vexana'ya bakın. <laughs> O iki bende kaldı. Harika oldu harika.
Burası temiz para.
X-Borg yapma ya. Hay senin ultine ya. Hay senin ultine ya.
Dibe vurdum.
Ne güzel keyiflenmiştim, keyfimi kaçırdın. Hadi Lucas.
Takım arkadaşın katledildi.
Hadi Lucas.
Ölümün beni alacak kadar parası yok.
Göster gücünü Lucas ya. Oğlum Lucas'sın sen, Lucas'sın. Alamadık ki. Bak ölür şimdi bu ha. Aha da geliyor valla.
Sökül parayı.
X-Borg. Neyse şimdi onun tekrar kalkanı gelecek.
Takım arkadaşın katledildi.
Allah sen nereden çıktın? Sen nereden çıktın oğlum?
Düşman katledildi.
Siz nereden çıktınız siz? X-Borg. İşte bu kadar. İn lan hay senin fiskene. Nereye gitsen fiske? Yapma Link yaptı. Abi çıldırıcıyım ya.
Attı.
Ulan X-Borg çok şanslısın.
Geri çekil.
Bekleyin bekleyin geliyorum az sonra.
Beni zapt edebileceklerini mi
Gençler tekrar doğduk, tekrar gidiyoruz.
Takım arkadaşın katledildi.
sanıyorlar?
Abi maç, maça bakar mısın arkadaşlar? Doğuyorum, gidiyorum. <laughs> Fightlıyorum, ölüyorum. Kimi çekeceğim acaba?
Sökül parayı.
Ulan yetişemedi, gücü yetmedi, gücü.
Bir paçavraya benziyor.
Yapma.
Geri çekil.
Yapma. Resmen ölüme geldim tekrar.
Kahretsin.
Arkadaşlar ne oluyoruz böyle ya?
Dibe vurdum.
Resmen bizim takım tokatlanıyor. Ben de dahil olmak üzere. Bir kilim var, üç kere öldüm, iki de asistim var. Olmaz, bu yakışmaz bana.
Beni zapt edebileceklerini mi sanıyorlar? Ha.
Arkadaşlar telafisini yapacağım şimdi.
Saldır.
Ölme kankam, ölme. Vexana.
Sökül parayı.
Ulan Vexana. <laughs> Fiskiyi attı.
Burası benim çöplüğüm.
<laughs> Kankam yapacak bir şey yok. İkidir fiskini ben yüzünden harcıyorsun. Kızma bana ama ne olur.
Takım arkadaşın katledildi.
Arkadaşlar bizim büyücümüz yok. Şu minyonu alalım.
Anında geliyorum Lesley. Vallahi Lesley'e geliyorum. Atlas da orada.
Toplan.
Lesley, Atlas.
Niye?
Lesley Atlas.
Turnayı gözümden vurdum.
Al artık şunu ya, işte bu kadar. Sen de gel buraya. Ah, ah çıldıracağım ya. Ulan var ya. Neyse neyse sıkıntı yok. Ben şimdi çekerim tekrar bunu. Heh, şimdi dürtecek arkadaşlar. Şimdi artık bu gel uğraş bununla. Göster kendini lan Lesley.
Yeterince altın çalarsan krallar bile sana yardım eder.
Göster kendini oğlum, göster. Sen kimsin benden kaçacaksın lan? Kaçtı. <laughs> Alırız ama arkadaşlar. Dört kişi etrafını çevirdik yani.
Düşman katledildi.
Güzel. Ben dedim ya kaçamayacaksın Lesley. Atlas gel sen de gel. Ahanda Link. Bak abi bu dalar. Atlas da geliyor, sıkıntı abi bu. At ultini. At ultini artık at. Şimdi atma ama. Şimdi atma. Şimdi atabilirsin kankam. At artık. Güzel.
Katledildi.
Link sen kimsin lan bizim takım arkadaşlarımıza dalıyorsun? Tut artık.
Altın, altın, altın.
Tuttum işte bu kadar.
Yıkıldı.
İşte arkadaşlar toparladık.
Düşman kendini aştı.
Vallahi toparladık.
Hmm, batırmayacak bir yatırım.
Kuleniz saldırı altında.
X-Borg. Abi X-Borg çok ilerlemiş. Hem de iki kişiler.
Takım arkadaşın katledildi.
Çekersem sıkıntı bak.
Sökül parayı.
Çok ileride. Ah. Abi içinden geçti lan. Ya Franco'nun da şunu hiç sevmiyorum arkadaşlar. Bazen atıyorsunuz hook'u. Adamın içinden geçiyor gibi sanki ya.
Kuleniz saldırı altında.
Onun çekmesi lazım aslında yani.
Burası benim çöplüğüm.
Çok da güzel atmıştım hook'u. Yani illa tam üstüne mi tutması gerekiyor? Abi ortalık karışacak burada ya.
Düşman katledildi.
Tamam Atlas'ı da alırız. Alırız alırız alırız. Korkma alırız.
Büyüsü bekleme süresinde.
Hayvan ol hayvan. Ölmüyor ya. İnanamıyorum.
Çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Alamadık öldük.
Düşman ikide iki attı.
Arkadaşlar.
Takım arkadaşın katledildi.
Hay. <laughs> Lan hadi artık. Fiskimi harcadım fiskini. Sen öleceksin. Bana bana öleceksin. Bana. Güzel.
Katlettin.
Vexana. Sen fiskiyi harcarsın benden kaçarsın ama ben fiskiyi harcarsam seni alırım kardeş. Akıllı olacaksın. Hı, geldi yine başım ya. Ay bu X-Borg tehlikeli bir ama ağzıma tükürür.
Altın
Kaplumbağayı katletti.
Bak yine öldüm.
Düşman destan yazıyor.
X-Borg hay senin ultine de sana da ya.
Sökül parayı.
Ah seni yakaladım Vexana.
Açlıktan ağzı kokan biri de altın, altın, altın.
Abi. Canı bir. Ah çıldıracağım çıldıracağım. Ulan biz on kiliyiz. Adamlar yirmi kill. Resmen tokatlanıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar on kill var takımda. iki killim var. yedi asistim var.
Paralar
Zaten neredeyse hepsinde ben varım. Bak sinirden atamadım. Hook'u da atamadım ya. Destek git sal beni ya sen de.
Geri çekil.
Bak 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 hala geliyor bana doğru. Gel lan gel. Gel. Heh, yine.
Saldır.
Abi ben bunlara dalmam.
Sökül parayı.
X-Borg ah be yine gitti. Lan hay sizin fiskeniz arkadaşlar. Herkes fiskeyle girmiş ya bu oyunda.
Tamam tamam, diretmeyin diretmeyin. Neyse seni yakalarsam var ya perişan edeceğim, perişan. Alın ya şunu artık.
Kuleniz yıkıldı.
Onu alın, onu onu onu.
Katledildi.
Atlas'ı alın. Ya fiskemi harcamayacağım oğlum senin için. Harcayacağım artık mecbur.
Düşman katledildi.
Güzel. Sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. O kadar sinirlendim ki fiskemi harcamadan alırız dedim ama alamadık. Xborg dört kişiyiz. beş kişiyiz hatta. Yemin ediyorum iyi olmaz senin için. Allah Link geldi. Oğlum beş kişinin arasında dalmazsın yani ya.
Turnayı gözümden vurdum.
Bak gittim ultisini attım Vexana'nın.
Takım arkadaşın katledildi.
Ah çıldıracağım çıldıracağım. Arkadaşlar moralim çok bozuldu. Vallahi moralimi çok bozdular. Bilmiyorum, bizim takım kötü sanki ya. Ben Lucas'ı hiç beğenmedim abi. Yani ben Lucas şey donduru bitirdik.
Para harcamayan para kazanamaz.
Arkadaşlar Lucas karşıda olunca canavar gibi oynuyor. Bize gelince oynayamıyor ya bu Lucas'lar.
Katledildi. Great initiation.
Çıkın çıkın, bu bizi harcar.
Düşman destan yazıyor.
Ama sen öleceksin. Sen öleceksin. Sana var ya, sana neler yapacağız neler Atlas.
Saldır.
Başımızın belası hayvan oğlu hayvan. Neyse bekle bekle. Sana, sana da sıra gelecek. Ya Link.
Katledildin. Geri çekil.
Sessiz kalacağım. Konuşmayacağım. Çok üzüldüm. Heh, bir daha alın, bir daha bir daha. Korkmayın korkmayın. Alın alın, sıkıntı yok. Bir daha alın.
Geri çekil.
Alın haydi alın.
Düşman destan kuleniz altında.
Allah sizin belanızı vermesin.
Dibe vurdum.
Arkadaşlar fight'a gidiyoruz. Ölüyoruz, geri geliyoruz ya. Bu nasıl bir oyun böyle?
Altın altın altın.
Umarım kaybetmeyiz bu oyunu. Bak yine öldük.
İkide iki attı.
Oyun bile bildirim attı. Diyor ki ölme, git çalıya gir, bir şey yap diyor ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Hepiniz öleceksiniz. Ölün, hepiniz ölün lan.
Katledildi.
İzbor senin ağzına tüküreceğim ağzına. Senin ağzına tüküreceğim ağzına.
Turnayı gözümden vurdum.
Pardon arkadaşlar.
Düşman katledildi.
Bağırmaktan sesim kısılacak ya. Hadi al artık şunu ya. Atlas'ı çektik.
Seri katile bağladı.
Kime niyet kime kısmet kardeş. Atlas seni bırakmayacağım oğlum. Ay yine senin fiskene. Ulan Atlas senin var ya.
Geri çekil.
Geri geldi. Bak fiskeyi nereye attık bak.
Hmm, batırmayacak altın altın
Bak fiskeyi nereye attık bak.
Kana doymuyor.
altın.
Bak yine gittim şeyin Vexan'ın ultisini attım kendi ultimi. Arkadaşlar ne oldu bana böyle? Sinirden mi? Ne oldu bana böyle acaba?
Lord'da toplan.
Neyse beze gideyim ben tekrar ölmemek adına. Bakın on dokuz kilimiz var.
Bakalım kaç para vurmuş.
iki kill on altı asistim var. Bütün killere katkım var. Savaş halindeyken mi? Ne oldu lan, niye bilmiyor buna? Bin artık ya aynen. İşimiz gücümüz var. Gidip tekrar öleceğiz daha.
Takımın bir kule yıktı.
Lesley. Ah canın bir mi kalmış senin? Hı, bas ultini bas bas, çok güzel çok güzel. Bırakmayın bırakmayın bu çakalı, bırakmayın.
Saldı.
Gel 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 orada gel gel gel, çok kalabalığız gel. Hazır kimse yokken gel. Alırız bunu, alırız, korkma. Korkma, vur, ölümü de vur lan. Zaten ölüyoruz sürekli, vur. Güzel. Lord'u aldık.
Takımın lordu katletti.
Fightlamayın bir süre. Fightlamayın, bekleyin.
Zavallıcağız iflas etti.
Bekleyin, hata yapsınlar abi.
<laughs>
Ulan ah çekemedik. Orada değil mi? Hı, geldi yine. Bu X-Borg beni tedirgin ediyor arkadaşlar. Tam bir tank savar ya. Gerçekten tam bir tank savar. Lord da geliyor. Lord'la birlikte. Lord'la birlikte.
Sökül parayı.
Yakalandın. Abi ortalık fena karıştı burada. Hay senin ultini X-Borg.
Takım arkadaşın katledildi.
Öleceksin X-Borg, öleceksin. Ah ah ah. Yok abi ben şansım yok benim bu X-Borg'a karşı.
Katledildi. Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Neyse Lord gidiyor. Bari kuleye bir tane vuralım. Kule hasarımız olsun.
Kuleniz saldırı altında.
Daha hiç kuleye vuramadık.
Açlıktan ağzı kokan biri daha.
Takım arkadaşın katledildi.
Vur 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 vur. Tamam şimdi çık.
Sökül parayı.
Yakalandın. Bir ulti.
Turnayı gözünden vurdum.
Alır mıyız lan bunu? Ay.
Takımın bir kule yıktı.
Alamadık abi. Bir daha. Of vallahi bir daha çektim. Güzel.
Seri katil.
Heh. Of. Arkadaşlar bağırmaktan boğazım ağrıdı.
Sökül parayı.
Vallahi iyi çekiyoruz ha.
Bir kule yıktı.
E.
Kana susamış.
Güzel. Bütün killleri de alıyor bizim büyücü. Tamam çıkmam lazım artık.
Buraya kadar.
Artık çıkmam lazım yoksa beni de alırlar bunlar.
Takımın bir kule yıktı.
Arkadaşlar yirmi bir asistimiz olmuş. Zaten takımda yirmi dört kill var. Ben olmasam ne yapacak acaba bizim takım?
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Toplan.
Dostum ben base'e gideceğim, bana ne? Ölün, hepiniz ölün.
Parana daima mukayyet ol evlat.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Abi savaş halindeyken uçan şeyi kullanamazsın diyor. Niye kullanamıyorum? Heh.
Geri çekil.
Ben anlamadım. Bizim takım mı savaşınca ben kullanamıyorum? Anlamadım ki ben bunu.
Geri çekil.
Ya normalde öyle olmuyor. Franco aldım öyle olmaya başladı.
Geri çekil.
Clint seni orada alırlar.
Burası kurtlar sofrası ve burada şah da benim padişah.
Hı, yine X-Borg.
Geri çekil. Düşman katledildi.
Güzel lan Lucas.
Sökül parayı.
Lan, lan Lucas, umarım beni seninle ölüme götürmezsin.
Ben bizim büyücüyü beğendim abi. Geliyorum Atlas, peşindeyim.
Takım arkadaşın katledildi.
Aa, Link de geldi abi. Burası ortalık karışacak şimdi.
Altın, altın, altın.
Yapacak bir şey yok. Ultimi atacağım. Yani yardıma gelseniz, bir şey yapsanız artık bana. Help me! Help me! Öldürmeyin lan beni, öldürmeyin. Kaçtık mı? Kaçtık herhalde ya. Kaçtık mı? Güzel. Yapma Link. Link yapma kardeşim. Yaptı.
Katledildin. Seri katil.
Kahretsin. Dibe bu.
Yorum yok arkadaşlar.
Geri çekil.
Yorum yok. Rakip iyi oynuyor.
Sökül parayı.
Atlas öleceksin yani. Zorlama kankam. Al sana o zaman.
Katledildi.
Abi kill alamıyorum ben.
Superb tanking.
Dikkat ettiniz mi? Benim e, kesin alacağım dediğim bütün killleri şey alıyor. Bizim büyücü alıyor. Of, dümdüz kaçtın ama ya.
Turnayı gözümden vurdum.
Ama gerçekten dümdüz kaçtın kardeşim.
Katledildi.
Vexana sen de öleceksin kankam. Kusura bakma. Kusura bakma, kusura bakma. Ya böyle işte.
Toplan.
Evet gençler, keyfim yerine geldi.
Takım arkadaşın katledildi.
Al o zaman sen de. Ulan nasıl çekiyorum? Herkesi çekiyorum. Önüme geleni çekiyorum. Leslie gel, tek tek kapışacağız mı?
Altın, altın, altın.
Gel.
Katledildi.
Gel ulan Leslie gel.
Düşman ikide iki.
Al sana o zaman.
Kadar.
Instant kill.
Öldüm abi. Öldüm.
Katledildi.
Şerefsiz Leslie.
Takım arkadaşın katledildi.
Güzel. Clint de geldi, onu aldı.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Kuleniz saldırı altında.
Hı, geldi yine.
Yıkıldı.
Xborg beni sal ya. Beni sal kankam.
Toplan.
Arkadaşlar nereye gitsem fight.
Altın her şeydir.
Ulan bizde kimse sadece sanırım şey Clint farm yapıyor. Clint ne olursun kas. Bu oyun sana bakar kardeşim benim. Aha Lord geliyor. Lord geliyor. <sighs> Clint Lord'u al. Lord'u.
Analarının parmağındaki ize kadar alacağım onlardan.
Geri çekil.
Bakın ölmeyin. Eğer ölürsek vay halimize. Lord da geliyor, kaybederiz. Ben bu maçı vermek istemiyorum bu çakallara. Güzel lan.
Turnayı gözümden vurdum.
Abi.
Burası benim çöplüğüm.
Takım arkadaşın katledildi.
Instant kill.
İyi oyundu. Toplan.
Sessiz kalacağım.
İkide iki.
Sessiz kalacağım yoksa çok büyük küfrederim. Çok büyük. Küfretmek istemiyorum arkadaşlar ben. Şu an kadar daha videolarımda küfretmedim.
Düşman
Güzel. üç kişi kesmişiz. Tamam şimdi gidin Lord'u alın yani. Gidin Lord'u alın. Minyon kesiyorlar burada.
Saldır. Toplan. Tamam.
Sakın Lord gitme. Aynen. Arkadaşlar iyi. Son anda yetiştik. Kuleye yetişmedi Lord.
Kuleniz saldırı altında.
Oğlum gelin help me. Lucas senin Allah belanı versin. Allah o belanı versin senin Lucas.
Üst kuleniz saldırı altında.
Keşke ölsen de senden kurtulsak.
Niye?
Tamam gençler, artık bizimkiler alırlar. Ben base'e gideceğim.
Burası benim çöplüğüm.
Anlaşıldı.
Daha alamamışlar. Daha yeni aldılar Lord'u. Arkadaşlar iki kilim var. on kere ölmüşüm. otuz da asistim var. Zaten otuz altı kilimiz var. <laughs> Adamların kırk yedi kili var. kırk yedi. Evet Link, sana ulti atacağım.
Bir paçavraya benziyorsun. Altın, altın, altın.
Atacağım sana reis, kusura bakma. Lucas dal lan. Alın lan şunları. Vurun lan gavura vurduğunuz gibi. Lucas alırsın.
Takım arkadaşın katledildi.
Lucas alırsın alırsın. Hı. Bu Vexana'nın ultisi de arkadaşlar ne zaman atsa bana geliyor ya.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde. Saldırı altında. Düşman katledildi.
İşi gücü yokmuş gibi bak bak hala geliyor.
Kuleniz yıkıldı.
<laughs> Oğlum bir sal beni ya. <laughs> Evet Leslie de arkadaşlar üstten e, kule açmaya çalışıyor. Hı. Evet.
Kuleniz saldırı altında katledildi.
Sevgili Lucas'cığım. Buna değil Leslie'ye gideceksin. Leslie'ye Allah'ın cezası.
Turnayı gözümden vurdun.
Allah'ın gel bu sefer kapışacağız Leslie'ye teke tek. Teke tek Lesley.
Para
Kuleniz yıkıldı.
Lesley.
harcamayan para kazanamaz.
Lesley. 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 Sakın yapma, ağzına tükürürüm senin. Öldüm.
Katledildin.
Kahretsin.
Arkadaşlar ikidir. İkidir böyle oluyor. Lesley'e tek tek kapışıyorum.
Sadece açlıktan azgın aptallar açgözlülüğü kötü görür.
Bakın Lesley ile kapışıyorum. Dikkatinizi çekerim. A D C ile full temiz hepimiz. Abi ben bu donduru satacağım ya.
Geri çekil.
Nerede bu ölümsüzlük?
Rakip Lord'a saldır.
Evet benim ihtiyacım olan item bu ya.
Hmm, batırmayacak bir yatırım.
Dondur dondur. Niye dondur çıktım ben anlamadım ki. Oyunu heyecanla geldim arkadaşlar. Profesyonel e, setlerden seçmiştim kendime.
Analarının parmağındaki yüzüğe kadar alacağım onlardan.
Hiç bakmadım. Evet. Baskı altındayız. Hemen hemen hızlıca Lord'u al.
Yeterince altın çalarsan krallar bile sana yağ çeker.
Hızlıca Lord'u al. Uzaktalar da.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz çekil. Yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında.
Güzel. Püskürttük bu şeyi. Bu baskını. Abi nasıl ya? Nasıl? Nasıl? İçinden geçtiğinizi gör. İçinden geçti içinden. Üç kere oldu bu oyunda böyle oluyor ya. Artık diyecek bir şey bulamıyorum ben. Güzel. Vexan'la yakaladık.
Altın, altın, altın.
Oh. Oh. içimin yağları eridi. Oh.
Tamam. Takım arkadaşın katledildi.
Ah ulan ah. Kaç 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 kaç. Canlarımız çok az, kaç.
Düşman katledildi.
Of güzel lan. Bizim büyücü harika abi. Ben bizim bizim büyücüyü çok beğendim. Düz kaçma lan, düz kaçma.
Getir parayı.
Geri çekil.
Turnayı gözümden vurdum.
Düz kaçma dedim ya. İnanamıyorum ben sana.
Altın her şeyden.
Oğlum benim de fiskem var. Yapma.
Saldır.
Kaçtır oldu? Aynısı oluyor ya. Kaçtır oldu? Aynısı. Bak yine bende kalmadı.
Katledildi.
Arkadaşlar ben bugün lanetlendim ha. Vallahi lanetlenmiş gibi.
Kaç para lan senin hayatın?
Bak yine geldi. Tamam aldı bu beni. Ne olursunuz alın şunu. Ne olursunuz lan güzel. Bitir lan bitir bitir. Bitti herhalde arkadaşlar. Vallahi bitti. Bu maçı kazandık. <laughs> Güzel oldu gençler. Zor bir maçtı. Elimden geleni yaptım. Çok fazla öldüm doğru. İnkar etmiyorum ama elimden geleni yaptım abi ben. Sanırım Mistik Ligi'ne çıktık. Aynen arkadaşlar son maçımızdı. Mistik Ligi'ndeyiz. Bundan sonra maçlar daha daha zor olacak. Arkadaşlar çok öldüm biliyorum ama bir beğeni atın. Abone de olun çok sevinirim. M V P olmuşuz. Uzman uçucu. on beş skor gerideyken maçı kazanmışız. on nokta iki. Güzel. Arkadaşlar bak ya bak beş nokta yedi beş nokta altı var ya. Allah için Lucas'ta Clint'e bakın ya. Lucas'ta Clint'e bakın ya. Vallahi bu maçı kazandık ya, tebrik ediyorum bizim takımı.